Arkadaşlar, ben Yağız ve bugün sizlerle birlikte yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale baştan oynuyoruz. Sesle başlayacağız ve yanımda Emir var. Hoş geldin Emir.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar, Emir'e bir sözüm vardı. İlk videoda onu alacaktım ama alamadım. İşte ilk videomu o yokken çektim. Onlar Diyarbakır'da, biz başka şehirdeyiz. Şimdi şu şövalyeyi yükseltelim. Okçuyu yükseltelim. Ve baştan başlıyor serisi. Yani baştan para yatırmadan nasıl gelişebileceğinizi öğreteceğiz. Şimdi biraz savunma öğrenelim. Onu herkes biliyor. O ben savunmam ki. Bir tane bombacı orası gider ki. Bunu atmayacağım. Bunu atamıyorum ama. Şövalye niye attım ya? At bu da. Heh be, bıraktı. Şövalye arkadaşlar. Yani olmaz yani. Kulelerini hemen yok edelim. Hani bombacıya şey attı. Neyse, hemen şuradan diğer ne olduğunu şey hepsini atacağım. Baksana nasıl bir şey yaptım. Arkadaşlar, Emir sen biraz konuşsana ama bağırarak konuşuyorum ne?
Hı?
Biraz konuş.
Abi ne yapayım ya? Ama ben videodayken bir şey söyleyemiyorum.
Tamam o zaman sen yani bilersin, tamam.
Ben çok fazla konuşmayayım.
<laughs> Sen çok fazla konuşma. Bir de konuşunca da bağırarak konuş.
Yani.
Şu anda sadece 8 kartım var.
Ne ne ne.
<laughs> 2 kart bile eksik. 8 kart diyorum. 6 kartım var. 2 kartım eksik yani.
<laughs> Niye iki kartın yok?
Oyunda başta öyle veriyor. Ondan yok. Hemen şu tahtayı açalım.
Ben de yüklemiştim, sildim.
Şövalye, oklar ve silahşör. Tamam. Anladı. Silahşör. Neyse. Hemen savaşa girelim bir tane daha. Şimdi daha güçlü bir saldırı için kartları birlikte kullanalım. Zaten hepsini birlikte kullandım ben az önce. Ama ben bunu atacağım. Ya ben bunu atacağım ama değil. Ya neden oradan attırıyorsun kardeşim ya? Belki okçu atmak istemiyorum. Adam o kuleyi vurma. Vurdu. Vurmadı artık. Neyse. O üç taç çekerim de ben böyle. O kuleyi alsınlar bari. Savundu. Ama sen kimdi savunmak için kardeş? Aferin yazıyor ya. Ha senin. Tövbe estağfurullah.
Yine aldım.
Evet, yine 3 kart çektim yani. Çok basit arkadaşlar. Eğitim kampı çok basit. 8'e kadar biraz zor. 5 de. Has yanlışlıkla savaşa girdim. Ha, boş ver. Harika, bakalım da. Arkadaşlar ondan destansı çıkacağına iddiaya bile girerim. Biliyorum. Sana da boş kardeşim. İyi, istediğin gibi savaşayım. Şövalye attı. Arkadaşlar yani adam şövalye attı. Bizde silahşör var kardeşim. Bombacı var kardeşim. Yani kardeşim benim.
Bizde ne yok yani?
Bizde efsanevi kart yok yani.
Aa.
Odasında. Çünkü 4. anda açılıyor. Oradaki şeyi koyayım da bombacı.
Efsanevi kart çok kötü. Ay, çok bulunması çok zor.
Abimde 2 tane var. Ne? Abimde 2 tane efsane var.
Ha abinde. Dedim abin
Sesli konuş abi ya.
Oğlum tamam ben ne yapayım? Unuttum.
Konuşacaksan sesli konuş.
Tamam.
Ve ya. Ve üç taç yine. Baba çeker. Ne? Boş ver. Şimdi arkadaşlar. Adın ne olsun?
Mehmet Emir.
Yağız Korkmaz. Yazalım. Ve tamam diyelim. Bak bundan bir tane destansı çıkacak ama ikisini birlikte açacağım. Tam 5 saniye var. Bundan bir tane destansı gelecek. İnşallah yavru ejderha çıkar.
Aç aç.
Bombacı şövalye ve oklar.
Hı.
Sadece bir tane kart çıkacak o da. Allah'ım hiç şey çıkmasını istiyorum.
Bebek ejderhası.
Böyle basınca arkadaşlar bazılarınız biliyordur herhalde. Oranı daha fazla yüksek oluyor. Altın. Bombacı. Okla. Yavru ejderha.
Yes.
Bak öyle basınca daha çok açılıyor. Oley. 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 8 kartım oldu şimdi.
Güzel. Güzel.
Güzel. Neyse arkadaşlar. Hemen şu eğitim süresini geçelim. Sıra son maçta. Aa, ben hepsini alırım ki kardeşim yani. Taş yavru ejderha. Bak yavru ejderha Doritos Risk 2.0 yemiş. Dili mavi olmuş. <laughs>
İyi diye bunu mu dedim lan?
Evet. Ne desini bekliyordun? Abi çıksana. Video.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Az önce abim geldi. Görmüşsünüzdür zaten, azıcık sesi geldi. Yavru ejderha atalım. Zaten bu maçlar bana basit geliyor. Ben ana hesabımda 6. arenayım yani. 6. arenada çok değil ama. 5. arenaydım arkadaşlar. Bundan önceki videoyu izle. Bundan önceki videoları izleyenler bilir. 4 dakika 32 saniye oldu. Tamam. Şu adam 2 daha bir level ve o gelene kadar biz 3 taç çektik. I am the one you say I need again. Neyse. I am the one you say I need again. Gümüş sandık. Ben gümüş silver. Tamam, biliyorum. <laughs> Hiç okumadım arkadaşlar.
Çüş 3 saat.
Artık birinci arenayım ve direkt başlayalım.
3 saat olacak.
İnşallah Goblin fıçısı gelir. Goblinler açıldı lan. Goblin fıçısı ama ikinci arenada geliyor bak. Şaka yaptım. Birinci. Arkadaşlar. Şu anda 0 kupa. Oha. Prens alayım ya. Alsam mı prens? Alacağım. Prens çok iyi arkadaşlar. Çok işe yarayan bir kart. Prens. Ne? Oklar.
Okları ben çok kullanıyorum.
Ne?
Ben okları çok seviyorum.
Evet, ben de seviyorum da yani daha iki leveli bir yaramaz yani. Neyse. Arkadaşlar, Emir'e daha çok videomuzun gelmesini istiyorsanız like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Neyse neyse yani kendi kendi adamlara baksana. Adam herkes de. Bizde de var kardeşim onlar.
Adamlar her şeye aynı attık lan.
Bizde de bombacı var. Boom. Abi de boom. Neyse. Yine prim yaptım. Yine prim yaptım ama. Adam bombacı. Arkadaşlar, onu bıraksaydı kule onu alıyordu zaten. Bunu bu tövbe. Şey gibi ne çıktı.
Aha de.
Goblin fıçısı çıkmasını ama çok isterdim. Dev goblin fıçısı yapardım. Yani. O atakta iyi bir atak. Bu dev goblin fıçısı. Zaten kurtaramazlar yani. Dev goblin fıçısını.
Kızlan lan. Vurdu. Aldık. Hadi saldır. Prensin hala canı. Canını yerim senin. Canını canını.
Nazar değdirdi.
<laughs> Öl, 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 geber. Öl, öl. Diril. Şimdi bu kaç vuruyor alev topu? 130. Tamam. Ama çok kısa oldu. 9 dakika oldu. Çok az değil mi? Devi yanlış yerden attık arkadaşlar. <laughs> Emir gelmiş, diyor ki videoyu bitirelim bu maçtan sonra.
Bak.
Seni. O an heyecanla ne yaptığını bilmez bir halde. Var da çekiyor. İyi oyundu ya. Biz o kuleyi sana bırakacağız. Vermeden aldım bak. Ben o kadar proyum ki. Ay anda saniye gel. Bir sandık düştü. Şimdi savaş görüntüsü buradan görüntüle, onu biliyoruz. Bir kart yükseltemiyor muyuz? Şövalye al. Sonra okları almayacağım. Şövalyeyi yükseltemiyorum.
Param yok.
Yükseltelim. 4 tane. Yes. İkinci level olduk arkadaşlar. Ve bu videonun da sonuna gelelim mi?
Gelin.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Hala kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.